Belki bir gün karşılaşırız. Ellerimde bana verdiğin papatyalar. Gözlerimde giderken benden dökülen gözyaşlarının emanetiyle dikilirsin karşıma. Dilinde pişmanlığın en acı sözleri, yüreğinde özlemin en koyu sancısı. Belki bir gün karşılaşırız. Senin kadar sevmedi beni kimse deyip sarılırsın. Sarılırım. Kıyamam çünkü. O an unuturum ihanetini. Unuturum verdiğin acıları. Belki bir gün karşılaşırız. Seni özledim dersin. Ben ölmüştüm şimdi doğdum derim. Sana doğdum, sana doğdum. Belki bir gün karşılaşırız. Yüreğimde sensizliğin kan damlaları dökülürken, gözlerimde umudun tecrit olduğu anda gelirsin. Özledim dersin, özledim derim. O an unuturum gidişini, unuturum yalvarışlarımı. Karşına geçip iyi ki geldin derim. İyi ki geldin. Belki bir gün karşılaşırız. Sen gözünde iki damla yaş, ben yüreğimde koca bir sancı. Dedim ya, unuturum ihanetini, unuturum gidişini. Belki bir gün, belki bir gün karşılaşırız. Belki bir gün beni bıraktın o yalnızlıkla. Belki bir gün.